Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 12. sınıfa geçenlere, yani 2021 tayfaya tavsiyelerimi sunacağım. Biliyorsunuz ki bu yıl sınava girdim. Bu yıl üniversite sınavına girdim. Bir önceki videomda hatta bahsetmiş olmam lazım. Evet, bir önceki videoda bahsettim. Yani aynı gün aslında videoyu çekiyorum da ilk önce hangisini atacağım bilemedim. Evet, şimdi biraz 2021 tayfa hakkında konuşalım diyorum. Tavsiyelerimi söyleyeyim işte. Biliyorsunuz ki şimdi Temmuz'un sonuna yaklaştık yani. Temmuz'un ortalarındayız. İşte hala ders çalışmaya başlamamış olanlar var ki bence geç kalmadınız. Buna emin olun çünkü <laughs> sınava son 2 ay çalışmaya başlayan arkadaşlarım var. Bunu biliyorum. Tabii ki de bu yanlış bir şey. Siz öyle yapmayın ama öyle çok geç kaldım, işte yapamayacağım, yetiştiremeyeceğim, edemiyorum diye kendinizi yıpratmayın. Hani bunu gerçekten tüm kalbimle söylüyorum. Şimdi sizlere biraz tavsiyeler vereceğim. Bu tavsiyeleri ne olarak veriyorum? Hani vasfım ne diye sorarsanız sınav mağduru biri olaraktan. Şimdi biliyorsunuz ki tyt ve ayt sınavı var. İki sınav var. Tyt sınavı aslında herkes tyt yoğunlaşıyor. Tyt çok çok önemli gibi gözükse de ayt daha da önemli ve şimdi siz limit, türev, integral olsun, atıyorum kimyada organik kimya olsun, bitki biyolojisi olsun, öyle konuları da göreceksiniz. Yani 2020 tayfada çıkarılan konuları siz göreceksiniz. Ve birçoğunuz şu şekilde şanssız. Korona döneminden dolayı 11. sınıfınız yarım kaldı. 11. sınıfınız yarım kaldığından dolayı da hani yapamayacağınızı düşündüğünüz konular olacaktır illaki, bu normal. Çünkü benim 11. sınıfta da okulumda bazı yaşanan tatsız olaylar yüzünden eğitim düzgün görememiştik ve bu yıl bana sınavda çok yansıdı. Ve ben şöyle bir hata yaptım. 11. sınıfta tamam biz bazı dersleri göremedik, bazı konuları göremedik hocalardan dolayı ama ben o hiç eksiklerimi kapatmak için uğraşmadım. Yani siz şimdi 12. 11. sınıfın ikinci döneminde koronadan dolayı okullarınız tatil oldu. Çoğu okul online eğitim yapmış olabilir ama çoğu da yapmamış olabilir. Bence siz işte 11. sınıf denemeleri falan oluyor. Biliyor musunuz bilmiyorum. Bir tane 11. sınıf denemesi alıp aslında onu çözüp eksiklerinizi görüp 11 konularını kapatabilirsiniz. Tamam, tyt çok önemli ama bence ayt de çok önemli. Şey yapabilirsiniz işte 11. sınıf ikinci dönem konulardan eksik olduğunu düşündüğünüz işte ben bu konuyu çalışmamıştım, ben bu konuyu yapmamıştım dediğiniz konular varsa onları ayarlayıp onlara çalışabilirsiniz. Onlar bittikten sonra bence tyt ve ayt çalışmanızı daha çok size öneririm. Çünkü gerçekten 11. sınıf hani ayt bakımından çok önemli ve eksik konularınız yani illaki ayt sınavında size karşınıza çıkacaktır. Sonra şey demeyin, aa bu soru ama 11. sınıf ben hatırlamıyorum, yapmamıştım, çalışmamıştım demeyin. O yüzden ben şimdi size ilk başta 11. sınıf eksiklerinizi kapatmanızı öneririm. Sonrasında tyt. Mesela atıyorum 3-4 gün tyt mi çalışıyorsunuz? Kalan günden ayt çalışın. Özellikle ayt matematik. Hani tamam tyt matematik de önemli ama şöyle bir şey var. Tyt matematikteki eksiğinizi bence tyt sosyal, tyt fen, tyt Türkçeyle kapatabilirsiniz. Ama ayt matematikteki eksiğinizi kapatmanız için eğer eşit ağırlık öğrencisiyseniz, konuşamadım. Eğer eşit ağırlık öğrencisiyseniz Edebiyatta fark atmanız gerek. Çok yüksek netler yapmanız lazım. Çünkü matematik aslında çoğu insan yapamıyor. Doğruya doğru ben de yapamıyorum. Ve matematik aslında özellikle yapan kişileri çok çok öne iten. Mesela benim bir arkadaşım vardı sayısalda. Sırf matematik sayesinde eşit ağırlıktan ilk 10.000'e girmişti yani. Siz düşünün. Tavsiyem işte bu şekilde. İlk başta 10.000 sınıf konularını bitirin. 10.000 sınıf konularını bitirdikten sonra tamam bitti konular, artık kendime program yapabilirim deyin. TYT ve AYT'ye başlayın. TYT'yi yarıladıktan sonra bence deneme çözebilirsiniz ama şey yapabilirsiniz. Türkçe ve matematikte X-ray denemeleri var. Konu konu gidiyor. Atıyorum işte pazartesi cümlenin öğeleri konunu konuşamıyorum, fark ettiniz mi? İkinci video olunca bir şey oluyor. Konuşma yetimi kaybettim. Mesela pazartesi günü cümlenin öğeleri konusunu bitirdiniz. İşte konuşamadım. <laughs> X-ray denemesinde de <clears throat> cümlenin öğeleri konusu var. Siz işte cümlenin öğeleri konusu denemesini çözebilirsiniz. Yani demek istediğim X-ray branş branş gidiyor. Bu arada reklam değil. Sadece çok güzel bir kaynak olduğu için söyledim. Onun dışında başka ne yapabilirsiniz? Onları düşünüyorum. Şimdi işte TYT'de böyle ilerlediniz. AYT'de de yine konu artı soru çözmeye gerçekten çok önem verin. Ve şey açıkçası mesela bu soru yapamadım, video çözümünü dinleyeyim. Tamam, video çözümünü dinledim, anladım, geç. Yapmayın. Video çözümünü dinlediniz, anladınız. Cevaplarını işaretlemeyin. Madem hani anladınız, tekrardan o soruyu kendiniz çözmeye deneyin ki gerçekten anlayıp anlamadığınızı görün. Ben hiç şey tutmadım, soru defteri. Hani aslında bu kişiden kişiye değişir. Pişman mıyım? Açıkçası pişman değilim yani. Ben sadece şey tuttum, özet defteri tuttum. Bu Instagram'da gördüğüm notlar paylaşılıyordu. Onları kaydediyordum. Bir deftere yazıyordum işte. Sınava son bir gün kala onları falan okumuştum. Siz de öyle bir şey yapabilirsiniz işte Instagram'da eminim birçok sınav öğrencisi işte bu not çok önemli işte kaydediyor ama hiçbir zaman bakmıyor. Bunlar işte oturup bir gün hani hiç ders çalışanısınız yok. İşte artık konu dinlemekten bıktınız, test çözmekten bıktınız. Hiçbir şey yapasınız yok. Aa tamam, ben bu notları kaydetmiştim. Artık defterime yazma vakti geldi. Defterinize yazabilirsiniz notları. Onun dışında denemeler dediğim gibi aslında TYT ve AYT'de bence konuları yarılayınca denemeleri çözebilirsiniz. Yani çünkü şöyle olacak. Atıyorum tam şimdi çözmeye kalkacaksınız. Atıyorum AYT denemesi ya da TYT. Ben bu konuyu yapmamıştım. İşte deneme sonucum çok kötü geldi deyip sinirleneceksiniz. O yüzden bence bir konuyu bitirin ilk başta hızlıca, hani anlayarak bitirin. <laughs> Arka planım. Anlayarak bitirin. Ondan sonra denemeler çözün. Deneme çözmek gerçekten çok önemli ve çok fazla şey katıyor. Ben Türkçe netim düşüktü benim. Denemeler çözerek ben arttırmıştım. Son bir ay kala full deneme çözüyordum. Aslında full deneme değil, konu da çözüyordum ben zaten biliyorsunuz.
Çünkü benim konularım biraz genç bitmişti çoğu kişiye göre, işte çoğu tanıdığım, özellikle mezun arkadaşlarım son 3 ay kala full deneme kasmaya başlamıştı. Ama ben şöyle düşünmüştüm. Haziran ayında konularımı bitiririm, Temmuz ayında full deneme çözerim diye düşünmüştüm ama sınavın işte erken alınması biraz planlarımı alt üst etti benim. 2021 tayfa beni anlıyordur. Ki gerçi bu videoyu ben 2020 tayfanın izlediğini düşünmüyorum. Neyse. Ondan sonracığıma işte konuları yapın. Soru defteri istiyorsanız tutabilirsiniz, istemiyorsanız tutmayabilirsiniz. Bu size kalmış. Bence kaynak kitap alırken de video çözümlü olmasına özen gösterin. Çünkü şöyle bir olay var. Belki işte korona yüzünden okullar yine açılmayabilir. Bu hani söz konusu çünkü biliyorsunuz vaka sayıları yine artıyor. Her ne kadar bazı kısıtlamalar olmasa da vaka sayıları artıyor. O yüzden ben açıkçası kaynaklarınızın video çözümlü olmasını öneririm. Öyle anlayabilirsiniz. Konu anlatımlı kitap şöyle aslında diyebilirim. Bazı insanlar şey diyor, sence konu anlatımı kitaba gerek var mı? Bence konu anlatımı kitaptan çok föyler çok daha pratik. Yani atıyorum bir tane föy alıyorsunuz, işte bahçeye çıkıp bahçede çözebilirsiniz, bir kafeye gidip çözebilirsiniz. Föyde nasıl oluyor? Konuyu özet şeklinde anlatıyor, sonrasında direkt testlere geçiyor. Yani direkt konu anlatımı kitabındansa föyü daha çok öneririm. Onun dışında <laughs> düşünüyorum, bir yere bakıp aklıma gelmesini bekliyorum. Deneme çözerken sınav ortamındaymış gibi ayarlayın. Yani ne yapın? Bilgisayar konuşuyordum. Bilgisayar varken çözmeyin. Yemek masanıza gidin, hani mutfağa gidin. İşte kalem alın, silginizi önüne alın, bir suyunuzu alın bir bardak. Alarmınızı işte kurun ya da alarm kurmayın, sayaç kurun. Ben sayaç kuruyordum. Bir de şey, tamam şimdi hatırladım. <laughs> Bahsedeceğim konu. Ders çalışırken süre tutmak. Açıkçası bu insanla insana değişiyor. Ben hiç süre tutarak çalışmıyordum. Doğruya doğru ama son 2 ay kala süre tuttum. Çünkü arkadaşım tutuyordu ve bana hani şey var, bak gerçekten süre tutmak çok verimli oluyor demiştim. Atıyorum günde 3 saat çalıştınız. Diyorsunuz ki 3 saat ne ya, 24 saate sadece 3 saat deyip böyle heveslenip daha çok 5 saate 6 saate çıkarıyorsunuz. Ya da atıyorum bir gün oldu 8 saat çalıştınız, yani bayağı yüksek bence. O 8 saat çalışmışım, kendimi ödüllendirmem gerek, yaşasın başardım bunu diyebilirsiniz. Ama şunu unutmayın. Bence önemli olan işte atıyorum 200 soru çözmek, işte 8-9 saat konu dinlemek değil. Önemli olan o konuyu dinlerken anlamak, o soruyu çözerken gerçekten o soruyu hani bilerek çözmek, yani aynısından bir sürü gelse yapmak. Dediğim gibi ne kadar hani çok soruluyordu bana, ne kadar çalışıyorsun, ne kadar çalışıyorsun. Bence bir insanın ne kadar çalıştığı önemli değil. Ne kadar verimli çalıştığı önemli yani. Bir insan işte 9 saat çalışıyordur. Aklında sadece 5'te 2'si kalıyordur. Bir insan sadece 4 saat, 3 saat çalışıyordur. 5'te 4'ü, 5'te 5'i kalıyordur aklında yani. O yüzden ne kadar çok çalıştıktan daha çok ne kadar çok anladım kısmına odaklanmalıyız. Yani ben açıkçası bu tavsiyeyi verebilirim. Onun dışında Dediğim gibi ben not defteri yapıyordum. İşte Instagram'daki gördüğüm notları alıyordum. Sosyal medya, eğer gerçekten çok sosyal medya bağımlısıysanız kendinize sınırlama getirebilirsiniz. Ben sosyal medya <laughs> bağımlısıydım. Bu bağımlılığım çok zor yendim. <laughs> Hatta yenemedim bile. Şey yapıyordum. Telefonu kapatıyordum. Çekmeceme koyuyordum falan. Yani öyle ayarlıyordum kendimi o şekilde. Dizi film izleme olayı. Dizi film izleme olayı da çok sıkıntı bir olay. Son 1,5 ay kala ben izlemeye bıraktım. Bir ay kala izlemeye bıraktım. Çünkü dizi özellikle izleyince insanı sarıyordu. Ama şey yapıyordum. Film izliyordum. Ne diye düşünüyorum biliyor musunuz?
Bakıyordum. Sanki gece beni ısırmasın inşallah.
Ben ne yapıyordum mesela? Film izliyordum. Atıyorum o hafta işte kaç soru çözdüm falan yazıyorum ya. Şey var diyorum, tamam hani gerçekten güzel verimli bir hafta geçirmişsin. Ödülün. İstediğin bir filmi izleyebilirsin diyordum. Niye? Çünkü filmin devamı yok yani. Ama dizide ay acaba bir sonraki bölümde ne olacak? Acaba bir sonraki sezonda ne olacak falan deyip etkisine. Ben özellikle öyle bir insanım. Etkisine kalıyorum yani dizilerin. Ama filmler çok çabuk geçiyor. 1,5-2 saatini izliyorsun, tamam oldu bitti. Bu kadar. Benim aslında 12. Sınıflara tavsiyem bu. Hani ne kadar çok çalıştığınızdan çok ne kadar verimli çalıştığınız önemli. AYT'yi sakın ama sakın önemsiz hale getirmeyin. AYT çok önemli ve 11. sınıftaki eksikleriniz varsa bu konuları kapatın. Ben bunları size önerebilirim. Yani benim naçizane tavsiyelerim bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.